Merhaba emekçi halkımız. Bugün 22 Mart günün haberleriyle karşınızdayız. Almanya'da 129 komitesinin başlatmış olduğu süresiz açlık grevi direnişinde Lena İleni Açıkgöz 255. gününde, oturum haklarının gaspına karşı başlatılan direniş 279. haftasında. Türkiye haberlerine gelirsek, dün 21 Mart'ta 7 yıl önce 2017 Nevroz'unda Kemal Korkut polis tarafından katledildi. Kemal'ın katilleri cezasız kaldı. Kemal Korkut için adalet istiyoruz. AKP yargısı ödül gibi cezalar yağdırmaya devam ediyor. 6 Şubat depremlerinde Diyarbakır'da 89 kişinin yaşamını yitirdiği Galleria sitesinde davasında 4 sanığa 17 yıl 6'şar ay hapis cezası verildi. Dünya haberlerine gelirsek, Uluslararası Suç Örgütü NATO, Romanya'nın Bükreş kentinde yeni bir üs inşa etmeyi planlıyor. Rusya'dan gelebilecek olası bir saldırıya karşı 2,5 milyar avro maliyetli Avrupa'nın en büyük üslerinden biri burada inşa edilecek. Almanya'da Özgül Emre'ye uygulanan görüş yasağına karşı dün JVA Köln-Ossendorf'ta bir eylem gerçekleştirildi. Son olarak Almanya'da esrar kullanımı ve kenefir ekiminin kısmen yasallaştıran yasa Federal Meclis'in ardından Federal Eyalet Temsilcileri Meclisi'nden de geçti. Yasa 1 Nisan'da yürürlüğe girecek. Yunanistan'da yabancılara en az 5 yıl oturum izni sağlayan altın vize uygulamasında gayrimenkul yatırım sınırı 250 bin Euro'dan 800 bin Euro'ya çıkarıldı. Evet sevgili seyirciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.